İnegöl'ün iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz yılları arasında ortak akılla daha iyi yönetilmesi amacıyla hazırlanan stratejik plan çalışmaları tamamlandı ve iki bin yirmi dokuz Vizyon Çalıştayı raporu hazırlandı.
Ortak akıl, katılımcı yönetim anlayışını benimseyerek çalışmalar yapıyoruz. Şehrimizin e, önümüzdeki beş yılını planlıyoruz. E, sivil toplum kuruluşları e, e, davet ederek e, bu vizyon çalıştayını gerçekleştirmiş olduk.
İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, iki bin yirmi dokuz Vizyon Çalıştayı raporu ile ilgili basın açıklamasında detayları kamuoyuyla paylaştı.
Güçlü zayıf yönler, potansiyel tehditler, fırsatlar analiz edildi. elli stratejik hedef belirlendi. Bu amaç ve hedefler ışığında da yüz seksen dokuz faaliyet ve proje detaylandırıldı. Toplam iki yüz kırk beş fikir ve öneri ortaya çıkmış oldu. Kentsel dönüşüm ve şehir planı, sosyal politikalar, ulaşım, kültür, sanat ve turizm başlıkları da ön planda yer alan konu başlıkları oldu. Sunulacak hale getirdiğimizde de meclis ayında meclisimize sunmuş olacağız.